Güzel uzun saçları varmış kızımın benim.
Evet, çok uzadı. Birazcık kesmek istiyorum.
Sen bilirsin. İstersen sihirle uzatırsın.
Yaşıma yakışan güzel bir model bulayım, o zaman keseceğim.
Ay nasıl da görmüş geçirmiş bilge insan halin var.
Hadi gel bak, abinle ablan geldi. Baban içeride. Çok güzel bir sofra kurduk. Seni bekliyoruz yemek için.
Ama anne çok komik, bırakıp gelemiyorum.
<laughs> Çok haklısın. Aslında ben de oturup izlemek istiyorum. Eminim ben de çok gülerim ama şimdi vaktimiz yok, bekliyorlar. Hem sonra bu kadar çok gülersek içeride niye gülüyorsunuz derler, sebebini açıklayamayız. Hadi.
Ama anne sen kafedesin, eniştemsin, sevgilin. Ben evdeyim, ablamın kızıyım.
<laughs> Hepsini biliyorum. Hadi sonra izleriz. Kapat küreği, hadi gel. Gel bakalım. Bak ablanla abin geldi. Seni ne kadar özlemiş abin. Gel bakalım. Hı. Biz geldik.
Oy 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 benim aşkım, bir dakika ya, sen her gün görüyorsun, gel
Ay canım benim.
Ya abi ben de kafedeyim.
buraya. Ya ben abiyim ama Allah Allah, gel buraya. Oy bu ne güzel öpücük böyle.
Abim benim.
Canım benim.
Beni unutun zaten. Kıskandım bak.
Aa, benim yoksa onu mu?
İkiniz de.
Ay ay ay.
Ay.
Gel gel.
Bu ne güzel manzara böyle. Yani babanız anlatıyordu da inanmıyordum. Gözümle görünce iyice anladım artık. Ay bu aranızdaki sevgi, bu bağlılık hiç bozulmasın, olur mu canlarım benim?
Eh. Yani bakacağız artık.
Hmm, kavga etmezsek bozulmaz.
<laughs> Canım.
Hı?
Aa, Sadık.
Hı?
Sen burada mısın canım, aramızda mısın?
Hı? Ne oldu, ne diyordun?
Aa, Sadıkçığım.
Heh.
Ne oldu, daldın gittin öyle?
Of sorma ya, kafam bir yığın düşünceyle dolu böyle. İş güç hepsini düşünüyorum. Ben onun için dalgınım, kusura bakmayın.
Ya baba, annem bahsetti biraz. Faruk Bey gitmiş mi?
Hı hı. Gitmiş sonsuza kadar şirkette Yavuz'a bırakmış.
Hadi ya.
Ciddi misin baba?
Şimdi sonuçta Faruk Bey'in bir ailesi, çoluğu çocuğu yok. E annesinin babasının durumu da çok kötü. Yani otuz milyon dolar borcu onlara bırakmak doğru olmaz, değil mi?
Ne?
Ne?
Ya, ya. Yani o yüzden e, hani şirket eskiden Kendal Bey'indi ya, yani e, Yavuz'un babasının. O yüzden Yavuz'a bırakmış şirketi ya.
Hadi ya. Ya ben de böyle eniştem zengin oldu diye sevinmiştim.
Ben de. Yani o kadar borcun altından nasıl kalkacak? Reddetme şansı yok mu?
Var da yani reddetmesi doğru olmaz bence. Şimdi bir de şirketin satılması çok uzun zaman alır. E yani kim alacak şirketi, yönetebilecek mi, yönetemeyecek mi? Bence kalmasında yarar var. Hem de işe asılmasında. Yani böyle işe asılırsa, çok çalışırsa vallahi bir senede hayal edemeyecek kadar e, dünyası değişir.
Ne oldu kızım? Bir şey mi görüyorsun?
Evet anne, babam eniştemi çok sevmesine rağmen e, onu kıskanıyor. Galiba aralarında sorun çıkacak bir dönem yaşayacaklar.
Baban mı?
Evet babam.